Ee, arkadaşlar merhaba. Şimdi e, yayındayım. Yani e, Red Max oynayacağım bu yayın ilk defa. Yani ilk defa bu kanalda Red Max oynayacağım. Bu arada bilmiyorum. Ee, oyunda olduğu için e, Türkçe konuşuyorum. O yüzden. Tamam. Oyun açıldı. Tabi biraz kasması normal. Ha, tamam. Ee,
Olduğum yerde zıplıyorum. Beni vurun. Olduğum yerde zıplıyorum, beni vurun. Bir can yapın beni. Maviler. Bir can yapın.
Arkadaşlar ben bakın canlı yayın, lütfen küfür etmeyelim.
Beni bir can yapın abi. Abi hiç kimse niye yapmıyor?
Lütfen
Zıplıyor. Zıplıyorum.
küfür etmeyelim dedim.
Bir bir can yapın beni.
Başladı.
Zıplıyorum.
Ama
Vurun. Olduğum yerde zıplıyorum. Ya oğlum çok taramayın. Azıcık tarayın. Bir can yapın. Bir canla da çalmaya çalışacağım. YouTube videosu için.
çok kolay. Yemin ederim çok kolay.
Azıcık oğlum.
Ben o başarı aldım.
YouTube videosu değil.
Harbi diyorum, çok kolay. Arkadaşlar bir ara e, Steam e, başarımlarımı göstereceğim. E, o zamana kadar görüşürüz.
Yapın.
Size bay bay.